Arkadaşlar az önceki videoyu durdurmuşum nasıl becerdiysem. Şimdi böyle. Bunu süre olarak 45 saniye yapabilirsiniz. Evet. Bir de şu var. Böyle. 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 Hani böyle küserler ya. Onun şu... Aa, kedi girdi. Pişmiş. Pişmiş. Onlar pişmiş gücü. Pişmiş gücü. Uy. <laughs> Eşlik et bize, eşlik et. Ulan kaçma oğlum. Sen geldin buraya. Kamerayı kapattın. Oğlum. Kafa attım kedi. Kedi bu arada ben ne dersem onu yapıyor. Hareketimiz böyleydi. Evet böyle. Kedi orada sizi bizi izliyor. Arkadaşlar kediyle dövüş yapıyoruz şimdi. İzleyin bizi. Evet. Kediyle dövüş. Dünyada ilk defa. Evet. Şimdi ben aşağı iniyorum.
Taksitleri de 15 olmuş.
Döverim seni kız. Döverim seni kız. Döverim. Çok. Çok. Bak. Bak. Bu arada sert vurmuyorum. Sert vursam yere bayılacak. Birine de dövüş yapayım ben de. Şunu. Götünü yedim. Oğlum bak birincisi. Seni çiftleştiririm. 50 tane yavru doğurtururum. Hepsini de birer birer satarım. Birisi kalır bizde. Anladın mı? Bak ben sinirletme bak. Çok onu.
Dur sen niye Yine de kuyruğunu sallamaktan eksik etmiyor. Butunu vurdum. Oh! Dön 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 dön. Durdum durdum durdum. Bırakmadım. Durdum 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 durdum. Durdum. Ne oldu? Ellerin kolların tutuldu, ne oldu? Şimdi değil ama. Bittik biz. Şimdi de ayakları da <laughs> bırak. Bırak. <laughs> Ah! Tırnağımı acırma beni. Bak çok. Arkadaşlar burama eskiden şöyle bir çizik almış. Neyse arkadaşlar, video bitti, görüşürüz. Aşağıdan like atıp bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.